Daha eskilere gidecek. Biraz daha eskilere gidecek olursak eğer, onlar da değişik hastanelerde, eğitim araştırma ve üniversite hastanelerinde çok güzel bölümler kurdular, bilim dalları kurdular ve oranın kurucusu şeklinde çalışanlar var. Yakın zamanda kongremiz oldu. Sağ olsun Ayşegül Hocam'ın çok emeği var. Giden arkadaşlarımızın da eminim fark edeceklerdir. Sağmos bir aile ve orada bir araya geldiğimiz zaman ne kadar büyükten küçüğe geçen bir Samos ruhunun olduğunu ve bunu birbirimize de ilettiğimizi ben çok iyi hissediyorum. Bitirdikten sonra da ömür boyu Samos'ta olmak ayrıcalığını da yaşamamızı düşünüyorum. Ben detaylı olarak eğitimin detaylara girmeyeceğim. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hepinize bu şekilde enerjik, gülen gözlerle güzel bir eğitim yılı geçirmenizi diliyorum. Öncelikle sağlıklı olmak üzere hepinize hayırlı olsun.
Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Pediatri Eğitim Sorumlusu Doçent Doktor Meltem Akçaboy'u buraya davet ediyorum.
Sayın hocalarımız, çok sevgili uzmanlık öğrencilerimiz. Bu söylenen sözlerin üstüne ekleyeceğim hiçbir şey yok. Bunu geçen hafta da birlikte konuşmuştuk. Gerçekten bir okul ve aile olarak birlikteyiz. Gücümüz buradaki eğitici kadrosunun genişliğinden ve gücünden geliyor. Ama sizler de hastalarımız gibi bizim burada var olma nedenimizsiniz. O yüzden eğitim bu hastanenin çok önemli bir parçası ve seminer şeklinde planladığımız bu eğitimler de sadece uzmanlık eğitiminin bir kısmı. Yüz yüze ve hibrit olarak devam edeceğimiz bu eğitimler başladığı için çok mutluyuz ama çok kuvvetli, çok güçlü bir ekiple birlikte hazırladığımız bir program bu. Umuyorum hepiniz için verimli, çok keyifli ve sağlık dolu geçecek bir eğitim yılı olur. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Şimdi de asistan eğitimi üzerine hastanemize çok önemli katkıları olan saygıdeğer hocamız Profesör Doktor Salih Şenel'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başhekimim, Başhekim yardımcılarım, abilerim, ablalarım, değerli hocalarım, hoca arkadaşlarım, değerli uzmanlık öğrencilerimiz, kısacası değerli ailem, bu eğitim yılının açılışında açılış dersini benimle yapmaya karar aldığınız ve bana bu onuru verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Bugün Bu konuyu seçmeyi düşündüm. Bu ilk açılış dersi olarak. Hekimlikte karar verme. Aslında hekimlikte karar verme hekimliğin ta kendisi. Bütün meslek hayatımız boyunca, yani tıp fakültesine girdiğimizden itibaren mesleğimizi yapmayı bırakana kadar esas sorumluluğumuz, hep günlerimiz, mesailerimiz karar vermeyle geçecek. Hekimlik neydi? Tıbbi bilgi, tecrübe ve bunlarla harmanlanmış karar verme becerisi geliştiren bir sanat. Hekimlik, insan tarihiyle birlikte var olan en haysiyetli, onurlu mesleklerden birisi. En saygın meslek diyebiliriz. Tabii ki bu saygınlığının yanı sıra çok da büyük sorumluluklar ve aslında zorluklar, karar verme zorluğu. Belki zaman zaman hayatla ölüm arasında bağ olma, vereceğiniz kararla bağ olma sorumluluğu veriyor. Çok büyük bir sorumluluk. Evet, çok saygın ama çok da ağır sorumluluk getiren, karar verme sorumluluğu getiren bir meslek. Peki hekimlik ne? Az önce Nilden hocamız ne dedi? Tıbbi bilgiyle kendimizi donatarak hastamıza elimizden geldiği kadar faydalı olacağız. Bilgimiz kadar iyi hekim olacağız. Bir diğer yanı da aslında insanlığımız, insani değerlere sahipliğimiz, tıbbi uygulamalardaki özenimiz, yani bilgimiz olacak, bilgi becerimiz, tıbbi uygulamalarımız olacak. Bunları yaparken ki insani değerlere sahip olmamız da aslında bizi hekim yapacak. Çünkü uğraştığımız değer bir insan. Duyguları var, düşünceleri var. O yüzden hekimlik nedir? Bilim ve insan sanatının, sanatın birleşmiş sanat aslında. Birleşimi, harmanlanması. Demiştim, hekimin en önemli sorumluluğu. Nasıl karar veriyoruz? Tıbbi bilgimizle, değil mi? Güncel tıbbi bilgimizle anamnezimizi alıyoruz, fizik muayenemizi yapıyoruz detaylı bir şekilde. Bu fizik muayeneyi özellikle vurgulamak istiyorum. Çok basit geliyor, herkes biliyor ama uygulamada sorun var. Pediatri için söylemiyorum ama genel diğer dallarda hekimler kendilerini biraz daha teknisyen durumuna düşürmüş. Laboratuvar incelemeleri yapan teknisyen durumuna düşürmüş durumda. Oysa bizi hekim yapan muayene etme becerimizdir. Bunların doğrultusunda elde edeceğimiz tanı yöntemleri, elde edeceğimiz ipuçlarıyla tetkik ya da görüntüleme isteyeceğiz. Bunları harmanlayacağız. Bir ön tanıyı oluşturacağız. Aslında bu tanıya varma işi ben sonra da tedaviye karar vererek hastanın hayatına, o anki durumuna bir yön vereceğiz.
İyi hekim nedir? En iyi mevcut kanıtla birlikte, az önce söyledik. Güncel bilgi, beceriyle kendini donatacak ama artı klinik tecrübeleriyle de harmanlayacak bu bilgiyi. İyi hekim, klinik tecrübe olmadan en iyi kanıt bile hastaya uygun olmayabilir. Mevcut en iyi kanıt olmadan da klinik uygulama güncelliğini yitirmiş olabilir. O yüzden tecrübelerimizi artıracağız, klinik deneyimlerimizi artıracağız, hasta bakmamızı artıracağız, hastaya özen göstermemizi, her türlü veriyi değerlendirmeyi, yatışından, pozisyonundan, yüz ifadelerinden değerlendirmeyi öğreneceğiz. Hastaya göre karar vereceğiz. Hastalık yoktur, hasta vardır. Biliyorsunuz hepimiz tıp fakültesine girdiğimizden itibaren bunu duyuyoruz, söylüyoruz, biliyoruz. Hastalık yoktur, hasta vardır. Mevcut bilgiler hastanıza uyuşmayabilir ya da hastanızda farklı bir durum ortaya çıkabilir. O yüzden hastaya göre davranmanızda fayda olacaktır. Kararlarınızı verirken de tıbbi bilginizi ve hastanın kararlarını, onamını da dikkate alarak kararlarınızı uygulayacaksınız. İyi hekim sonuç olarak kanıta dayalı bilgisi olan, tıp bilgisi olan, kanıta dayalı klinik uygulamaları yapan ve klinik tecrübesini harmanlamış hekim demektir. Peki kanıta dayalı tıp ne? Tetkik sonucuna bir takım tetkikler isteyeceğiz. Onları tıbbi bilgimiz doğrultusunda değerlendirip tedavi mi yazacağız? Kanıta dayalı tıp, hastalarla ilgili karar süreçlerinde bilimsel literatürün sağladığı tüm bilgileri en iyi şekilde özümseyerek mevcut en iyi kanıtları dikkatli şekilde kullanmak. Kanıta dayalı bilgi budur. Evidence-based medicine. En iyi kanıtı hekimin deneyimi ve hastanın tercihleriyle entegre edildiği bir yaklaşım en iyi yaklaşımdır. Hastadan elde edilen her türlü doğru bilginin toplanması, yorumlanması ve entegre edilme süreci kanıta dayalı tıptır. Peki kanıtlarımız neler? Textbook'lar mı, uzman görüşleri mi, makaleler mi, guideline'lar mı?
Peki kanıt değerleri, bu bahsettiğimiz şeylerin değerleri ne? Birbirlerinden farklı. Yani textbooklar mı daha değerli, literatür mü daha değerli? Bunları tabii üzerinde çalışmalar yapıldı. Bir kanıt piramidi geliştirildi. Ve kanıt değeri, güvenilirliği en yüksek olan çalışmalar, literatür verileri, randomize kontrollü çalışmalar, çift kör ya da kör olmayan ve bütün bu vaka serilerinin, randomize kontrol çalışmalarının bütün çalışma basamaklarının, çalışma çeşitlerinin bilgilerinin değerlendiği meta analizler en kıymetli kanıt olarak şu anki güncel bilgimizde sunuldu. Yani meta analizlere ve randomize kontrollü çalışmalara kanıt değeri olarak güveneceğiz. Ve buna göre de bu bilgi ya da bu kanıt orta derecede güvenilir ya da işte mükemmel güvenilir diyeceğiz. Eğer vaka serilerinden elde edilen kanıtsa belki yetersiz diyebileceğiz. Bunun için de bu kanıtları, yani textbooklardan, literatürden, guideline'dan elde edilen kanıtların derecelendirmesi, çeşitli derecelendirmeleri, çeşitli ülkeler, çeşitli kuruluşlar tarafından derecelendirmeler yapıldı. SCI, Scottish Intercollege Guidelines Network'ün sınıflamasına göre, hani göreceksiniz literatür okurken ya da bir ders anlatılırken bunun kanıt düzeyi 1A'dır denir mesela. Bu ne anlama geliyor? Yani randomize kontrollü çalışmaların meta analizi sonucu bu sonuç elde edilmiş, bu çok güvenilirdir demek. Ya da 4 düzeyinde bir kanıt sınıflaması varsa, kanıt değeri varsa buna da uzman görüşlerine göre değerlendirilmiş kanıt düzeyi düşük denilebilir. Yani bunlar bize aslında bir rehber oluyor. Başka bir sınıflamayı mesela American Society of Clinical Oncology yapmış, ASCO sınıflaması. O da 1A, 1B diye değil de 1, 2, 3, 4, 5 diye. Herkes kendi şartlarına, kendi konumuna, kendi branşına uygun şekilde sınıflamalar yapmış, derecelendirmeler yapmış. Ya da A, B, C, D gibi sınıflamalar yapılmış. Mesela A tipi bir kanıt varsa bu bilgi çok güvenilir, bunu hastanızda uygulayabilirsiniz gibi bir sonuç çıkabilir. Yani randomize kontrollü çalışmalarla, meta-analizlerle verilmiş sonuçlar denilir. Yine American Preventive Services Task Force'unda A, B, C, D, E diye kanıtları derecelendirmesi var. Bu da mesela önerinin A düzeyinde bir kanıtsa öneri periyodik sağlık muayenelerinde yer alabilir. Bunun için çok iyi kanıtlar vardır demek.
Ben bunları size hani hepsini tek tek açmayacağım. Hekim klinikte nasıl karar vereceğiz, hastaya nasıl yaklaşacağız? Tabii ipuçları olması açısından bir giriş örnekleri. Kanıta dayalı tıp veri tabanları çok çeşitli ve biz çoğunlukla PubMed, Medline kullanıyoruz ama özellikle Cochrane Library, Cochrane Kütüphanesi kanıta dayalı tıp verilerinin olduğu büyük bir kütüphane. Diğerleri de öyle. Yani diğerlerine de girebiliriz. Bunları kaynak olsun diye verdim. Şimdi kanıta dayalı uygulama basamakları neler? Nedir bu yani? Kanıta dayalı uygulama basamakları demek hasta için en uygun karar verme basamakları demektir. Nasıl yapacağız? Önce problemi tanımlayacağız. Az sonra bunun için de bir örnek vereceğim. Nasıl karar veriyoruz klinikte? Sorumuzu oluşturacağız. Sorumuz da oluştu. Bir problem var. Onunla ilgili bir soru geliştirdik. Gereken bilgiyi toplayacağız. Nasıl toplayacağız? Anahtar kelimeler seçeceğiz. Bunu da bu kanıta dayalı tıp veri tabanlarından toplayacağız. Arama stratejisini geliştir demek, yani Medline'ı tarayacağım, guideline'larıma bakacağım. Nereden bakacağıma karar vereceğim. Sonra bilgiler edindim. Bu bilgiyi değerlendireceğim. Neye göre değerlendireceğim? Kanıt piramidine göre. Eğer çok kaliteli randomize kontrollü çalışmalardan elde edilmiş verilerse bu bilgi güvenilir. Ona göre ben bunu hastamda uygulayabilirim. Ama bu konuyla ilgili yeterli çalışma yok. Kanıt düzeyi çok düşük çalışmalar var. O zaman ben bunu hastamda uygulamam, hastaya zarar verebilir. O yüzden bilgiyi değerlendireceğiz, karar vereceğiz ve uygulayacağız. Olgumuz. 5 haftalık bir bebek fışkırır tarzda kusma nedeniyle hastaneye yatırılıyor. Fizik incelemede pilor bölgesinde kitle palpe edilemiyor. Pilor stenozu için istediğiniz ultrasonografi raporu normal rapor ediliyor. Bebek 24 saat hastanede gözleniyor, yani gözlenmesi düşünülüyor. Ama bebeğin anne ve babası bebeği hemen eve götürmek istiyor. Şimdi böyle bir olgumuz var, durumumuz var. Şimdi karar vereceğiz. Karar verene kadar ilk basamak neydi? <laughs> Problemi tanımla. Problemimiz ne burada? Bir, sizlerden şey alalım. Ali'den alayım mesela.
Evet, problemimiz ne? Fışkırır tarzda kusması olan ve pilor stenozundan şüphelenilen çocuk. Problem, sorumuz ne? Araştırma sorumuz. Neyi araştıracağız? Fışkırır tarzda kusma ile hastaneye başvuran, fizik muayenede pilor bölgesinde kitle palpe edilemeyen ve ultrasonografisi normal olan bebeği eve gönderebilir miyiz? Değil mi? Sorumuz bu. Yani aslında öyle bir kararımız vardı. Gözlemeye düşmüş. Ne yapıyoruz? Üçüncü basamağımız neydi? Gereken bilgiyi topla. Eve gönderebilir miyiz? Sorumuzu için gereken bilgi. Anahtar kelimeleri oluşturacaktık. Neyi seçelim? Ultrason seçelim. Bir de pilor stenozu seçelim. Arama stratejimizi geliştirdik. Yani hangi bilgi kaynaklarından yararlanacağız? Medline'a, PubMed bunlara girdik. Literatürleri seçtik. Ultrason ve pilor stenozu anahtar kelimeleriyle gerçekleştirdik. Bir tane makale bulduk. A Rare Association of Pyloric Stenosis and Situs Inversus. Evet. Ultrason Diagnosis of Infantile Hypertrophic Pyloric Stenosis. Yani pilor stenozda ultrason ne kadar tanısında ne kadar güvenilir? Ultrason pilor stenozunda ultrasonla tanı konulabilir mi? Araştıran bir makale. Bunları bulduk. Şimdi bunları değerlendireceğiz. Neye göre değerlendireceğiz? Kanıt piramidine göre. Ne kadar kıymetli? Tamam, bir takım malzemeler buldum karar vermede kullanmak için. Ne kadar değerli? Baktım. Çalışmadan elde edilen sonuçlar değerli mi? Çalışmada elde edilen sonuçlar önemli mi? Şu çalışmada uygulanan test hastamıza uyarlanabilir mi? İkinci makalede ultrasonla tanı koymanın pilor stenozunda yani ultrasonla hemen hemen kesin tanı konulabileceği, ultrasonun tanı yöntemi olarak güvenilir bir araç olduğu bu literatür bilgilerinden elde edildi. Kanıtlarım değerlendirildi. Sonra yorumladım. Bulguları yorumladım. Az önceki kriterlere bakarak ve karar verdim. Bebeği eve gönderelim mi? Göndermeyelim mi? Gönderelim mi Ali?
Ailenin benimle nasıl?
Aile göndermek istiyor. Biz de baktık. Ultrasonu, fizik muayenesi normal. Ultrasonda pilor stenozu tanısı konulmamış. Pilor stenozu yok denilmiş. Kanıt düzeyimiz de yüksek. Yani ultrasonla ne kadar pilor stenozuna tanı koyabiliyoruz? Ha. O yöne tabii hiç girmiyorum. Güvenilir kişi bakmış. Doçent Doktor Çiğdem Üner bakmış. Evet. Yani izleyeceğimiz yol bu. Aslında ben bu bir örnekten yola çıkarak, tabii ki hocalarım beni bağışlasınlar. Hocalarım bu bir şey değil. Zaten bildikleri konular. Ben siz öğrencilerimize, çünkü normal süreç içerisinde klinik koşturma sırasında nasıl aslında bazen kaçırıyor olabiliriz karara vardığımızda. Böyle basamak basamak sizler için bir giriş dersi gibi düşündüm bu karar vermede. Evet, gönderelim ya da işte bu sonuçlar, bu bir örnek aslında. Hayır göndermeyelim kararını alacağız. Buna göre de diğer kararlar bunları izleyecek. Eğer diyelim ki ultrason güvenilir bir araç değil ve ben eve göndermek istemiyorum hastayı, o zaman da aileyi ikna edecek ya da bunu manage edecek, bunu çözecek kararlar alma aşaması da benzer şekilde daha akılcı bir şekilde devam edecek. Nereye gittiğinizi bilmiyorsanız hangi yöne gittiğiniz önemli değildir. O yüzden gideceğimiz yönü belirleyip doğru yere ulaşmamız gerekiyor. Bunun için de kendimizi tıbbi bilginin en günceliyle, kanıta dayalı tıbbi bilgiyle ve insani değerlerle, az önce Nilden Hoca'nın da söylediği gibi özveri, fedakarlık, ne diyelim, iletişim, empati, değil mi? Bunları da yoğurarak çok iyi hekimler olma yolunda güzel kararlar almanızı temenni ediyorum. Bekliyorum sizlerden. Teşekkür ederim. Pandemi nedeniyle dersler biraz kısalıyor. İkincisi, Nilden Hocam da değindiği gibi yetişkin kendi gider. Biz eğiticiler yol gösterici oklarız. O oklardan gitmek sizin göreviniz. Bu kanıt düzeylerini, derecelerini detaylandırmak sizlerin elinde. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Zaten hep
Birlikte çok bir aradayız.
Evet.
Aldığım bu görevi de, bu bayrağı da ondan öğrendiklerimi en güzel şekilde
En güzel şekilde daha geliştireceğim inanıyorum.
yapmaya çalışacağım. Hocam daha önce de bu sözü verdiniz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiniz ve bizimle bir araya geldiniz.
Benim için bir onur, koşa koşa geldim. Benim çünkü ruhum hep burada. Hiç kopmadım. Diğer hastaneye görev olarak, yani görev sorumluluğu içerisinde gidiyorum. Dediğim gibi burası benim ailem. Sizler ailemin üyeleri olmaya devam edeceksiniz. O yüzden her zaman sizinle birlikteyim. Sadece burada değil, başka zamanlarda da telefonla her zaman.
Çok teşekkür ederim. Sık sık görüşmek dileğiyle.
Ben arkamda çok güzel bir ekip bıraktım. Daha da geliştirerek ben devam edeceklerine inanıyorum. Sizin için de çok büyük bir potansiyel var. Boynuz kulağa geçmezse ilerleme olmaz. Ben bu ilerleme olacağı potansiyeli görüyorum sizlerden.
Sizinle bir araya gelip vedalaşmamışlar. Bu da onun için bir vesile olsun.
Evet. Böyle vedaya yetiştirememiştik. Ondan dolayı asistanlar olarak küçük bir hediyemiz de vardı. Böyle takdim edeyim arkadaşlara.
Ben sizi çok severim sizi. Sağ olun. Teşekkür ederim. Keşke böyle maddi bir şey biliyorsunuz. Tabii bir hatıra olacak ama böyle bir şeyle gerek yoktu gerçekten. Sizler benim evlatlarımızsınız. Sizlerin yüzünüzün gülmesi, mutlu olmanız, bunu gerçekten samimi olarak söylüyorum. Bizi çok mutlu ediyor. Sizin başarınız ağzınızda, kulaklarınızda var duruyor. O yüzden çok teşekkürler ama bunu her bir bakayım.
Hediye göre karar verelim hocam.
Kullanacağım kelimeyi ona göre seçiyorum. Oynadığımda da diyebilirim. Ama çok teşekkür ederim. Peki. Bizim nesil saat kullanan bir nesil. Ben cep telefonu kullanmama rağmen hiç cep telefonuna bakmam. Her zaman konuma bakarım. Hiç yok öyle bir saat takmaya alıştım. O yüzden çok severek kullanıyorum.
O yüzden cerrah oldum. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Biraz da ailesinin biraz sağlık için hemen biraz bir şeyler geçmiş olur. Çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Sizi saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum. Hepinizi. Hocalarımı. Açılış pastamızı hepinize kesmeye davet ediyorum.